Okullarda yüz yüze eğitim ile ilgili son dakika açıklaması Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi. sekizinci ve on ikinci sınıflar ile okul öncesi eğitim kurumlarını ve özel gereksinimli öğrenciler için öğretim kurumlarını yakından ilgilendiren açıklama yapıldı. Peki okullar ne zaman açılacak? Yüz yüze eğitim hangi sınıflarda olacak? Milli Eğitim Bakanlığı'ndan uzaktan eğitime ilişkin yeni bir açıklama yapıldı. Buna göre on yedi Mayıs Pazartesi gününden itibaren okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerin özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri ile sekizinci ve on ikinci sınıfların destekleme ve yetiştirme kurslarında yüz yüze eğitime geçilecek. Okul öncesi dışındaki resmi ve özel, örgün ve yaygın tüm eğitim ve öğretim kurumlarında bir Haziran Salı gününe kadar uzaktan eğitime devam edilecek. Ayrıca öğrenci, öğretmen ve eğitim çalışanlarının salgın kısıtlamalarından etkilenmemesi için gerekli kolaylık sağlanacak.